Öncelikli olarak yasal uyarıyı yapmak istiyorum. Burada yer alan bilgiler ve yorumlar yatırım tavsiyesi amacıyla yapılmamaktadır. Yatırım danışmanlığı hizmeti, aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteri arasında imzalanacak yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Burada yer alan yorumlar tamamen kişisel görüşlerime dayanmakta olup herhangi bir yatırım aracının alım satım önerisi ya da getiri vaadi olarak yorumlanmamalıdır. Bu görüşler mali durumunuz ile risk ve getiri tercihlerinize uygun olmayabilir. Bu nedenle sadece burada yer alan bilgilere dayanarak yatırım kararı verilmesi beklentilerinize uygun sonuçlar doğurmayabilir. Hiçbir şekilde yönlendirici nitelikte olmayan bu içerik genel anlamda bilgi vermeyi amaçlamaktadır. Bu yayında yer alan çeşitli bilgi ve görüşlere dayanarak yapılacak ileriye dönük yatırımlar ve ticari işlemlerin sonuçlarından ya da ortaya çıkabilecek zararlardan tarafım sorumlu tutulamaz. Yayınlarım tamamen bilgi amaçlıdır ve asla yatırım tavsiyesi olarak değerlendirilmemelidir. Merhaba değerli arkadaşlar. Herkese iyi hafta sonları, iyi akşamlar diliyorum. BIST 100'ün geçen haftaki hareketlerini genel olarak değerlendirmeye çalışacak. Önümüzdeki dönemde nelerle karşılaşabiliriz? Bunun analizini yapmaya gayret edeceğim. Ayrıca da videonun ikinci bölümünde de geçmişte neler söyledik, nasıl analiz yaptık, hangi ifade dilini kullandık ve neyi kastettik ve ne olduğu değerlendirmeye çalışacağım. Bir iki video analiziyle geçmişe dönük tabii. Öncelikle dün bir video çekip dünkü pin ne anlama geliyor sorusunu sordum. Aramızda tabii yeni katılan arkadaşlar var. Hatta ciddi de bir takipçi oranında artış oldu. Tabii niye olduğunun psikolojik tahlili, borsanın yıkım olduğu dönemlerde insanlar bir arayış içerisine girerler ve acaba nerede hata yaptım ya da nereden ne fayda görürüm, kendimi nasıl geliştiririm peşine düşerler. Böyle bir düşünce yapısı içerisinde, bir arayış içerisinde olurlar. Kendilerini geliştirme anlamında faydalanabilecekleri kişileri de takip etmeye çalışırlar diye düşünüyorum. Çünkü insan psikolojisi bu. Bir uzman olarak tabii bunu ifade ediyorum. O soruyu sorarken, yani pin bırakarak güçlü tepki ne anlama geliyor sorusunu sorarken aslında eskiden beri takip eden arkadaşlara çok da geçmiş değil, yani yaklaşık bir ay önce bırakılan pin 12 Temmuz, 10 Temmuz civarında bırakılan pinin açıklamasını birkaç videoda yapmış ve oraya yönlendirme yapmıştım. Çünkü orada daha detay anlattığımda geçmiş video analizlerine bakıp bir anlamda oradaki videolarda kastettiklerimizi takip etme ve işte bir tespitten yararlanma amacını gütmüştüm. Ama anladığım kadarıyla bazı arkadaşlar ise bu bizim yorumlarımızı çok anlayamamışlar. Ne demek istediğimi anlayamamışlar. Oraya da gidip bakmayınca neyi kastettiğimizle alakalı bir takım soru işaretleri kafalarında kalmış. Hatta eleştirel anlamda da saygı duyuyorum tabii eleştirilerine. Neyi kastettiğimizle alakalı sorular yöneltmişler. Bu anlamda da tabii ki ben hafta sonuna bıraktım ve eski arkadaşlara bir anlamda yani anlattıklarımız hafızada kaldı mı diye bir anlamda da soru sordum. Şimdi yani çünkü bizim neticede ben bu videoları çekerken bir eğitim amaçlı video çekiyorum. Herhangi bir talebim de yok izleyicilerden, dinleyicilerden. Ha, ne talebim var? Bir dua talebim var. Faydalanırsa insanlar bir dua ederler diye düşünüyorum. Neticede tecrübelerimi paylaşıyorum, bilgimi aktarmaya çalışıyorum. Bunu verirken de dediğim gibi herhangi bir menfaat beklemiyorum. Yani ben beğeni, unlike ya da like tuşuna basın, abone olun, izlemeye devam edin gibi bir ifadem hiç olmadı şimdiye kadar. Belki aşağıda 500 tane video var. Son 4 ay içerisinde. Bilemiyorum ama oldukça çok video var. Ve hiçbirinde videolarını silmedim. Sadece özel paylaşımda bulunduğum, sizlerin sorularınız dahilinde kendimi tanıtma anlamında paylaşımda bulunduğum, kendime has bilgileri verdiğim birkaç videoyu sildim. Onun dışında yoruma ilişkin hiçbir videoyu aşağıdan silmedim. Hatta zaman zaman çalkantılı dönemlerde piyasanın tersini ne yaptığım yorumlarda, videoların altına yorum yapıldığında yanılıyorsunuz, bu videoyu silmek zorunda kalacaksınız gibi yorumları görsem bile, hatta ki o videolar, o yorumlar dahi duruyor orada. Ben hiçbir videoyu silmeyeceğimi ve tarihin ya da zamanın gerçeği göstereceği yorumunu yaptım. Ve çok şükür şimdiye kadar ki tüm yorumlarımızda, yani ben istatistiksel olarak %80 diyorum da yanlış anlaşılıyor bazen bu %80 ne anlama gelir diye. Doğru, isabetli yorumları ulaştığımızı, kimi arkadaşlara göre bu %80 ifadesi mütevazi bir ifade diye ifade eden arkadaşlar da var. Videolar orada. Ne demek istediğimizi de anlattık, açıkladık. Tabii özellikle S&P üzerinden ben yorum yapardım. Şimdi bu konuşmaları biraz da şundan yapıyorum. Zamanınızı aldığımın farkındayım ama işte aramıza yeni katılan arkadaşlar, yaklaşık 1000 kişi, az değil, 1000 kişi katıldı. Dolayısıyla o arkadaşlara bizim neyi kastettiğimiz, hangi düşünce içerisinde olduğumuz, fikrimizin ne olduğu, bu çalışmalarda neyi amaçlıyoruz ve kullandığım ifade dili ne anlama geliyor, videolardaki yaptığım yorum ve kullandığım yöntemler neler? Aslında kanalın sayfaları içerisinde kullandığım yöntemleri anlattığım çok video var.
Biliyorum yani o, hatta atıfta bulunduğum çok video var. Ama yaptığım her çalışma belli bir zaman alır, süreç işidir ve bizi tanımak da bu anlamda yeni gelen arkadaşlar için ilk etapta çok kolay olmaz diye tahmin ediyorum. Ki yine bir önceki videoda arkadaşımız bizim yorumumuzu bana göre tamamen yanlış anlamış. Tabii ona uzun uzun cevap verdim. Yanlış anladığıyla alakalı hususlarla ilgili. Özellikle 120 bin hedef noktasıyla alakalı belirttiğimiz nokta ve geri dönüş noktası ile ilgili yorumları. Çünkü onun ifadesi bizim net yukarı hedef gösterdiğimizden alakalı. Esasında öyle bir hedef göstermediğimi yakın sıkı takipçiler bilirler. Şimdi ben geçmiş videolardan bir iki tane belki seçip neyi kastettik, hangi dili anlattık, kullandığımız dilde hangi yorumları yaptık ve ne olduğu anlatma ihtiyacı hissediyorum. Böylece aramıza katılan arkadaşlar da bizim dilimizi, yorumlarımızı ve özellikle de borsaya yeni katılmışlarsa borsanın jargonunu anlamış olurlar. Ama onun öncesinde önümüzdeki haftayla alakalı şu pin meselesi nedir onu anlatmaya çalışacağım. Ondan sonra da bir anlamda geriye dönük bir video çekeceğim. Ki ben bu geriye dönük videoyu yeni çekmiyorum. Bir defasında 106 binde çekmiştim. Onu da biraz sonra detaylandırırım. 106 bin hareketinden işte 114 bin hedef noktasına giden hareket ve sonra da 120 bin işaret ettiğimiz noktaya giden harekette bir defa video çekmiş ve geçmişte ne söyledik, ne anlaşıldı, niye millet yanlış anlar, İnsan psikolojisi diyorum. Bunu da biraz değineceğim. Çünkü alan uzmanı olarak değinme ihtiyacı hissediyorum. Çoğu insan kendi portföyüne göre ya da duygularına göre karar verir. Ki ben de zaman zaman yorumların altına yazıyorum. Biliyorum ki diyorum çok kişi stop olmadı. Biliyorum ki diyorum ben yukarı derken kimse inanmadı. Aşağı dediğimizde de aşağı ihtimalinin yüksek olduğu dediğimizde de aman canım ne olabilir ki zihniyetiyle hareket etti diye videoların altına yorum yazdım. Çünkü insan psikolojisi böyle bir şey. Piyasalarda algıyla oynanır. Oynanır. Kişi kendi portföyüne göre onun takibini ya da değerlendirmesini yapar. Çoğu zaman da psikolojik olarak hareket ettiğinden fiyat hareketlerini kaçırır. Bu anlamda kişinin gerçekten zaman zaman robot gibi davranması ve analize ya da rakamlara bizzat robot gibi uyması lazım. Şimdi bu kısımlara geçmeden önce, daha da videoyu detaylandırmadan önce geçen haftaki grafikte neler yaşandı ona göstermeye çalışalım. Biliyorsunuz yaklaşık 6 gün 7 günlük bir sert düşüşten sonra bir tepki hareketi oldu ve işte bu saatlik bir grafik pinli bir kapanış oldu. Şimdi bakalım pinli kapanış günlükte, bakın pinli kapanış. Yani bir fitil bırakarak bir kapanışla karşılaştık.
Şimdi evet, bu burada hareket şu. Aşağıdan yaklaşık işte eski rakamda 98.000 noktasından gelen bir tepki. Şimdi bu şurada ciddi bir tepki var. Yaklaşık işte 1060 noktasına kadar bir tepki var. Evet, yani 980'den 1060'a kadar işte 80 puanlık yeni rakamla bir tepkiyle karşılaştık ve günün en zirve noktasında da kapatmış olduk. Ama şu pin düşündürücü. Şimdi pinle alakalı tabii sorular geliyor. Bu ne anlama geliyor diye. Ben de literatürde böyle bir bilgiye rastlamadım. Yani rastlayan varsa, bilen varsa açıklayabilir bu pin ne anlama gelir, nedir, ne değildir diye. Bulan varsa yazıp bilebilirler. Hani bize söylerler, biz de öğreniriz o anlamda, onu ifade edeyim. Ama ben daha çok bu pin meselesini kendi işte trade deneyimlerimle, uzun yıllarki borsa izlenimlerimle geliştirdiğim, yorumladığım bir bilgiye dayanıyor, bir deneyimi, bir tecrübeye dayanıyor. Ki ben biliyorsunuz şurada bu pini yorumlamış, hatırlarsınız. Yaklaşık 8 gün sonra da işte Ağustos'un başına denk geliyor bir anlamda da. 8 gün sonra da pin denemek üzere aşağı inmişti. Ve bunu yorumlamıştım tarihsel olarak bu pini ne anlama geldiğini. Yeni de bunu tartışmasında yapmıyorum. Bakın geçmişte şu hareket var bir tane. Özellikle tabii bu hangi hareket bulalım geçmişteki hareketi. Çok ciddi bir sarkma olmuş ve onun peşine inanılmaz bir tepki gelmişti. Bakın şurada göstereceğim şimdi. Tam şu hareket. Ekranımızda evet. Haftalığa döndü. Günlük açmam lazım. Piyasaların olumsuz haberlerin yoğun olduğu bir dönem. 2 yıl önce. Bakın hareket şu. Bir hafta sonu bir cumaya denk geliyordu bu hareket. Gününü de hatırlıyorum. Bakın şurada yaklaşık işte o zamanın puan birimiyle 88.000 denenmiş. Tepki de 96.000'e kadar, yani yaklaşık işte 8.000 puanlık bir tepki olmuştu. Bakın şu pin. Kırmızı pin. Herhalde görüyorsunuz bu pin. O ara bakın hareket şu.
Şu pin. Öyle bir tepki ki kapanış bakın ne kadar yukarıda bir kapanış sergilendi. Ertesi gün yine benzer bir pin hareketi oldu gördüğünüz gibi. İki gün üst üste bu hareket gerçekleşti ve ben şu hareket cuma günüydü yanılmıyorsam, evet. Piyasanın en önemli aracı kurumlarından ve para yönetimiyle ilgili de hakikaten son derece başarılı. Bana göre piyasadaki en başarılı traderlardan ve para yönetim ustalarından bir tanesi. Profesyonelce bu işi yapıyor. Telefonda işte görüşüyorduk. Yani genel olarak görüşlerimizi paylaşıyorduk. Trader olarak çok iyi olduğunu ben bir kez daha ifade edeyim. Ama şu pin meselesi, bakın bu dediğim gibi literatürde yok bu. Bu benim yorumum. Şu tartışmayı yaşadık. Ki ondan sonra da zaten ben genel anlamda yani görüşme ve teknik analiz kısmını çok duyurmamaya başladım. Çünkü bir takım öngörüleri içeriyor benim analizlerim. Şimdi dedim ki ona, o şunu savunuyordu. İşte o zamanki rakam 95 bin, 88 bin görülmüş. 95 bine, 96 bine kadar atak gelmiş. İşte 100 bin, 120 bin hedeflerinin görüleceğini ifade etmişti. Biz ise şuradaki pinden kaynaklı, bakın iki tane pin var. Şuradaki pinden kaynaklı çok zaman geçmez. Hatta bütün bir cumartesi hatırlıyorum saatlerce yazıştık, yorum yazdık, telefonla açtık falan. Aynı zamanda bizim yorumlarımızı izleyen arkadaşlar da vardı o grup içerisinde. Tartışıyoruz ama yani fikir alışverişinde bulunuyoruz. Bu pinin çok zaman geçmeden görüleceğiyle alakalı yorumumu ilettim. Bakın şurada. Ama tekrar ifade ediyorum. Yani bahsettiğim kişi piyasanın en iyi aracı kurumlarından, en ünlü, en meşhur aracı kurumlarından ve para yönetimi alanında da yine çok başarılı bir arkadaş. Günün sonunda o baskın çıktı. Öyle söyleyeyim, o baskın çıktı ve ben şunu söyledim. Dedim ki ben sizin fikrinize katılmıyorum. Bu pin meselesinden dolayı 10.000 puanlık dip olmaz. 10.000 puan, bakın eskinin rakamıyla 10.000 puanlık. Bu şekilde tepki olmaz. Muhakkak bu tepki bir şekilde denenir. Çok geçmedi. 3 ya da 4 gün sonra, bakın işte görüyorsunuz günlük 3 ya da 4 gün sonra o nokta denendi ve hatta altına bile inildi. Süreç nasıl oldu derseniz tabii biz bunları o zaman konuşuyoruz. O kişi son derece başarılı, onu söyleyeyim ben size. Yani belki teknik analiz anlamında işte yorumlarında yanılsa da orada o kısımda piyasa döndüğünde o da dönmüştü. Onu söyleyeyim. Yani pine doğru hareket ettiğinde ben 120 bini düşünüyorum demedi. Ve o da piyasayla beraber döndü. Benim analizim dediğim gibi pine doğru olmasına rağmen o farklı düşünüyor olmasına rağmen piyasaya doğru, pine doğru döndü ve süreçte de bakın çok bir şey kaybetmedik. 2 yıl geçti. 2 yıl sonra piyasa aynı yerde.
O bu süre içerisinde dünya bir para kazandı. Neden? Piyasayla beraber hareket etti. Çünkü ne yapacağını biliyor. Analiz farklı olsa da bunu şunun için söyledim. Analiz farklı olsa da bakın farklı şey düşünüyor. Önemli mi? Düşünce açısından önemli ama piyasa döndüğünde hani şu ifade çok kullanılır. Piyasadan büyük kimse yoktur diye. Piyasa döndüğünde dönmesini bileceksin. Ben de baştan beri hep şunu söyledim. Hiçbir analize körüne bağlanmaz. Ben yukarı diyorum diye piyasa yukarı gitmez. Ben düşüyor diyorum diye de piyasa düşmez. Bunu özellikle üstüne basa basa söylüyorum. Şimdi yine bir pinle karşı karşıyayız. Hem de yaklaşık aynı değerde bir pinle karşı karşıyayız. Bu süreçte ben bunu bir literatür bilgisine dayandırarak söylemiyorum. Literatürü biz oluşturacağız diyorum. Bunun kendi yazımını, deneyimini, kaynağını, teorisini ben yazacağım bir akademisyen olarak. Bunun için illa her zaman bir yere dayandırmak durumunda değiliz. Bunu da ifade edeyim tekrar. Kendi tespitlerimiz, tarihsel tespitlerimiz söz konusu. Peki pin denenecek diye beklenir ya da hareket edilir mi? Hayır. Beni izleyenler bilirler. Bakın ben bu bölgede denenecek dedim. 105'te denenecek demiştim ama piyasa yönlü hareket ettik. Bu yorumlarım tamamen piyasa yönlüydü. Yani bu beni hiç enteres etmiyor. Trend kırıldı. Burada da bakın trend kırıldığı an piyasa yönlü hareket edilir. Şimdi bu pin var. Pine sebep işlem yapmama kısmına ben ne dedim? Ben kendim girdim. Girdiysem destekten girmiş, değerlendirmiş. 98.000 desteğini değerlendirmiş durumdayım. Ama tekrar söylüyorum. Diyelim ki piyasa aynı az öncekine benzer bir tepki verdi, verdi, verdi ve yukarı gitti. Bu pini denemedi. Olur mu? Olur. Hani geçmişte görmüyorum örneğini. Ama olur mu derseniz olur. Geçmişte yok ama şimdi olur. Yani ben size bunu mantığını anlatmaya çalışıyorum. Piyasa ne tarafa? Oyuncu, trader ya da yatırımcı o tarafa gider. En azından riskini ona göre kullanır. Ama benim aklımın bir köşesinde her zaman bu pin var. Piyasa yorumu yaparken, milyonlara daha doğrusu bu yayınları yaparken de ben net şudur diye yorum yapmam. Bunu bekleyen arkadaşlar olduğunun farkındayım. Bilsem de yapmam. Söylemem yani bunu net. Çünkü milyonlara yorum yapıyorsunuz. Piyasayı yönlendirecek bir yorumdan kaçınmak durumundasınız. Sadece tespitlerimizi söyleriz. Söylemeye çalışırım. Tespitlerim. Bu benim bir tespitim. Bu konuda şurada da aynı tespitte bulundum. 8 gün sonra dediniz. Şimdi de aynı tespitte bulunuyorum. Günlükte, haftalıkta, saatlikteki pinler benim tespitime göre Günlük pin için günlük takip edilir. Denenip denenmediği. Haftalık pin için haftalık takip edilir. Saatlik pin için saatlik takip edilir. Bu birinci husus. İkinci husus, dipler belli bir süre sonra tekrar denenir. Dönüşlerde de. O denenme esnasında yeni dip olmazsa bir trend oluşumu söz konusu olur. Bunu da ikinci bir bilgi olarak vereyim. Ki hazırlayacağımız kitapta bunlara ayrıntılı değineceğim diye söyleyeyim. Şimdi pinle alakalı, dolayısıyla buradaki karar verme kısmı tamamen sizinle ilgili bir şey. Tepki verdi mi piyasa? Verdi. Cuma, Perşembe günkü yaptığımız yorumda tepki verir diye yorumladık mı? Ki evet, onu da yorumladık. Ve dip noktasının da en güçlü destek noktasının da 98 bir olduğunu ifade ettik mi? Onu da ifade ettik. Ve şu kanalların, düşen kanalın deneneceğiyle alakalı önümüzdeki haftanın pozitif olmasını beklediğimle ilgili yorum yaptık mı? Bunu da yaptık. Yani şimdi tekrar o videoları açmayayım. Bunları da yaptık ki neticede bir pozitif hava, pozitif yorum, pozitif tepki, trendlerin denenmesi, ondan sonraki süreçte şu pine dikkat edilmesi. Mesele bu. Bu ne anlama gelir? Yani yükselen bir trend oluştu saatlikte. Bakın saatlik trend takip edilecek. Bakın ciddi bir tepki var. Takip edilecek. Bakalım nereye kadar gidecek? Geri dönüşlerde geri dönüşler olma ihtimali var mı? Var. Ona da dikkat edilecek. Şimdi benden net şudur diye beklemeyin. Şimdi teknik analiz kısmında ben trend takipleri yapıyorum ve yapıları okuyorum. Bakın benim çizdiğim grafiklerde, saatlik grafikte bakın farklı hiçbir şey yok. Şu kısımda yaptığım yorumu ben bir sonraki artık videoya kalsın ama şu kısımda yaptığım yorumda bakın hep onay aldı dedim. Şuralar onay aldı dedim. Onay noktası ve bir yorgunluk emaresi dedim. Şimdi bu video çok uzun oldu. O yüzden bu videoyu biraz böleyim ki bir sonraki videoyu onu da hemen peşinden çekeceğim. Merak eden arkadaşlar izlerler. Geçmişte ne söyledik? Benim kullandığım ifade dilleri ne anlama geliyor? Böylece yaptığımız yorumlar ve yöntemim de yanlış anlaşılmamış olur. Bunu belirteyim. Klasik teknik analiz. Bakın ben 21 EMA kullanıyorum sadece. Bir de trendleri kullanıyorum. Bir de yapıları okuyorum. Yani bu yapı ne anlama gelir? Bana hangi öngörüyü verir? Elmas nedir? Tobo nedir? Obo nedir? Bu ne anlama gelir? Hedef değerler nedir? Geçmişte neler söyledik? Ajandalara not almak anlamında. Geri dönüşlerde ne?
Show me the meaning of being lonely.
Tabii herkes neticede kendi düşündüğünü, kendi algısını yönetiyor. Yani bu anlamda benim ekstra bir işte etkileme durumum olmamalı. Tabii ki herkes kendi kararını kendi verecek. Ama şuradaki trendleri, 10.000 puanlık trendleri, basamakları, o videolar geçmişte var. İzleyip bakarsınız. Yani benim 120 binin üzerinde bir hedef belirlediğim hiç, bu basamaklar şeklinde belirlediğim hiç yok. Ama trendler izlenirse şurası kırılmadığı sürece yukarı gitme diye gider diye yorum yapılması mantıklı. Evet, yani önümüzdeki haftayla alakalı daha detay bilmiyorum neler ne söyleyebiliriz ama pinle ilgili bu video oldukça açıklayıcı oldu diye tahmin ediyorum. Literatürde pin ile alakalı ben bir şey rastlamadım, okumadım. Sadece deneyimlerim. Bu konuda işte eski tartışmalar, piyasanın kompedanlarıyla, en iyi uzmanlarıyla da tartıştığımız, konuştuğumuz, fikir yürüttüğümüz çalışmalarda ben haksız çıkmadım arkadaşlar, onu söyleyeyim. Ha, zaman gerçeği gösterecek zaten. Haksız çıkmadım. Tekrar söylüyorum. Ha, ne olur ne biter onu da bilmiyorum ama oyun oynamayı bilirseniz burada mesele haklı olmak haksız olmak değil. Oyuncu para kazanır. Bakın arkadaş dedim, farklı şey düşünüyordu ama bizden çok kazandı. Çünkü doğru yöne gidiyor. Gitti. Piyasa yukarı giderken yukarı, aşağı giderken aşağı dönmüştü. Piyasanın en iyilerinden biri olduğunu da düşünüyorum. Onu da ifade edeyim. Herkesin de abi dediği bir beyefendi. Oldukça da başarılı bir trader, para yönetimcisi, profesyonel kişi. Kendi masası var yani, öyle söyleyeyim ben size. Elemanlarıyla birlikte kendi masası var. Neticede doğru oynamayı biliyor. Yatırım yapmayı doğru şekilde biliyor. Piyasa döndüğünde dönmesi gerektiğini biliyor ve bunu karakterine de oyunculuğuna da yansıtmış. Evet. Şimdi önümüzdeki haftayla alakalı genel olarak söyleyeceğim şey, ben pozitif bir hafta bekliyorum. Anormal bir durum olmadığı sürece şu direnç noktalarının deneneceğini söylüyorum. Ama şu kısmı da destek mahiyetinde, şu kısmı da daha doğrusu pin bölgesini, fitil bölgesini de aklımın bir köşesinde bulunduracağımı hatırlatıyor. Size bol kazançlar diliyorum. Bir sonraki videoda, zaman geçmeyecek, bir sonraki videoda ne kastettik, hangi ifade dilini kullanıyoruz. Sadece meraklısını anlatacağım ve aramıza yeni gelen arkadaşlara anlatacağım. Yani önümüzdeki hafta ile ilgili çok beklenti paylaşmayacağım bir sonraki videoda. Dediğim gibi özellikle şu bölgede ne kastettik, hangi ifade dilini kullandık ve buradaki yapı neydi? Eğitim mahiyetinde o videoyu çekeceğim. Çünkü bu videoyu çok da uzatmayayım. O videoyu çekeceğim. Merak eden arkadaşlar onu da isterlerse izleyebilirler. Onu belirteyim ki nasıl bir yorum yapıyorum, hangi teknik dili kullanıyorum ve burada neyi kastetmişiz. Bizzat canlı canlı YouTube'dan açıp bakacağız ve kendi <laughs> kullandığım ifadeyi tercüme etmeye çalışacağım. Onu da belirteyim.
Herkese bol kazançlar diliyorum. İyi hafta sonları ve önümüzdeki hafta içinde yine bol kazançlar. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Söylediklerim hiçbir yatırım tavsiyesi değil. Onu da ayrıca yine belirteyim. Çünkü benim söylediklerime yatırım yapacak olursanız zarar etme riskiyle karşı karşıya kalırsınız. Benim derdim bir yönlendirme yapmak değil. Sadece bilgi verme, grafik okuma, fitilleri okuma, barları okuma, yapıları okuma ve borsa bilgisi kazandırma amacıyladır. Onun dışında başka bir amacım yok. Tekrar hatırlatayım. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar.